Aykut Muğla'da. Dört katlı bir ev yapmış. Köpekleri var. Bahçe var.
Yarına kadar bir düşünsün bakalım. Ben müdür beyin yanındayım. Tamam.
Ya bu güzel havada
Baba şansımıza.
Hayır yani bu kadar güzel havada balık alma.
Fazla da yormayalım arkadaşlar. Hadi, hadi buyurun.
Sönmez abi alalım hemen abi.
Buyurun.
Şerif Kartal 3 beni dinle. Ben arabanın önüne geçeyim. Ben arabanın önüne geçeyim.
Filmlerinizdeki arabalar ve kötü adamlar yanınızda bu sefer dostça.
Ya şu kötü adam demeyin şunlara. <laughs> Bunlar dünyanın en iyi adamları ya.
Eyvallah. Tabii.
Şu sakalın güzelliğine bak ya.
Sönmez Yıkılmaz, Cüneyt Arkın'ın neredeyse tüm filmlerinde göreceğimiz büyük bir Yeşilçam emektarı. Evet, lakabı Yerli Rambo, aynı zamanda bir de başrolü var Rambo filmiyle. Sönmez Yıkılmaz karşılarınızda.
Şimdi plastik el presinde çalışıyorum. O arada halter çalışıyorum, boks, karate, bütün sporlardan da uğraşıyoruz. Tabii amatörce. Bir halter mecmuasında bir yarışmaya kazandık. Filmde oynatacaklar. Tamam diyorum, başrol. Kasımpaşa'da kalıyorum. Arkadaşlarla helallaştım, artık artist oldum. Cibali'de çalışıyordum, işi bıraktım. Bütün haftalığı zaten şeye vermiştim, fotoğrafçıya vermiştim. Bu vücut pozları çektik. İşte erkek üçüncü, Türkiye üçüncü güzeli seçildik. Başrol bekliyoruz. Sete gittik. Kilyos taraflarında bir yerde. Neyse, Natık Baytan diye bir yönetmen. İlk defa görüyoruz. Sonra bir baktık, yıldızların yıldızı, starların starı Cüneyt Arkın. Yani bizim hani rüyamızda böyle hayal ettiğimiz, yanına yanaşamadığımız bir star indi böyle. Dedik eyvah dedik, başrolü kaçırdık. Bu varken bize dedik başrol verirler mi? Tabii işte Battal Gazi filmlerden bir tanesiydi, 60'lı yıllardı. Ve işte bir tepeye çıkarttı, orada vuruldum. Ve Cüneyt abiyle bizim vurulmak, dayak yeme, dayak atma sahnelerimiz başladı. Sağ olsunuz, kendisi de akrobat, ders almış, kendini yetiştirmiş, at üzerinde çalışmış. Türk sinemasında, hatta dünya sinemasında ben onun kadar sinemayı seven, sinema özveriyle çalışan, kendini yetiştiren başka bir aktör görmedim. Hatta bunun zaman zaman, şimdi dünyanın en büyük doktorları, profesörleri arasına giren bir komşusu Ankara'ya gelmiş. Yani profesörlere kalp üzerinde ders veriyor. Cüneyt abiye hayran.
Ben tabii onun hayranlığı Cüneyt abiye benim sevgimi daha da başka bir artırdı. Yani düşün, yani buradaki doktorlar sen ölürsün, masada kalırsın. O doktor bir iki saatte beni hayata döndürdü. Cüneyt abi hayran. Yani Cüneyt abi bir dünya starı. Türk sinemasının mütevazı, emekçi aktörüyüz. Cüneyt abinin bizden farkı onun star oluşu, bizden birlikte emekçi oluşu. Yani ruhu emekçiydi, kendisi stardı. Çok önemli. Şimdiki starlara görüyoruz, şimdiki jönlere görüyoruz. 150 milyar alıyorlar. Amerika'da çocuklarını doğuruyorlar. Şimdiki...
Bak sizinle benim bir aramda hiçbir fark yok.
Hayır, farklı, yani zaten birlikte mi yapıyoruz? Bizden berabersin, senin evindeyiz, sen biz, hani onu demiyorum. Yani ben yürek olarak bizden birliktesin. Yani ben, yani bir kralın bir şeyi vardır ama adam mütevazidir, halkın arasındadır. Siz de halkın bir kraldınız, halkın arasındaydınız. Onu demek istedim. Yani bizden birlikteydiniz. Yani şimdiki lafı bırak fazla uzattım. Şimdiki starlara bakıyoruz, jönlere bakıyoruz. Karavanları var, özel makyörleri var, makyajları var, bir sürü şeyler var. Biz bir minibüs 3 sefer, 4 sefer yapardı o zamanlar. Beklerdik bir saat, 2 saat iş bitiminden sonra sette minibüs gelsin bizi de şeye getirsin, otobüs durağına getirsin diye beklerdik. Yani o günleri yaşadık. Yani kimsenin arabası yoktu. Ve Cüneyt abi de o zamanın parasından o kadar çalıştığı halde çok büyük para almıyordu. Yani bizim üzüntümüz bir şarkıcı geliyor, bir bakıyorsun hiçbir şey yapmıyor. Dünyanın parasını alıyordu. Şimdiki bakıyoruz aktörlere dünyanın parasını getiriyorlar. Yani biz, Cüneyt abi tabii bizim abimiz, babamız, büyüğümüz, yani bu işin de starı yani. Biz çok çalıştık, çok özverili çalıştık, kendisi çalıştı. Yani öyle büyük paralar kazandı. Ha şükür, bazı arkadaşlar ağlıyorlar, işte ben kazanamadım. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun, sinemada ben çok para kazandım. Ha, çok da güzel yedim. Yediğime de üzülmüyorum, şükürler olsun. Ağlamıyorum da, şükürler olsun. Ağlayanlara da kızarım. Şükürler olsun. Onun için lafı da fazla şey yapmayalım. Cüneyt abi bir ayrıcalıktır, dünya starıdır. Kıymetini bilelim. Kıymetini bilelim. Kıymetini bilelim. Yani bakın arkadaşlar, dünya starıdır. Dünya starıdır, dünya starı. Yani o zamanlar İran'da bunun filmleri star yapardı. Yani İran'da bunun filmleri kapalı gişe oynardı.
Evet, kapatıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Cüneyt abinin elinden alacak Sönmez Yıkılmaz plaketini.
Tutuklu geldi.
Önce ödülü verelim. Evet.
Koçum benim. Ulan bugünün jönlerinden falan bahsettin de bugünün hanımlarından bahsetmedin. Mankenlerden.
Ya zaten aynı hepsi. Aynı hesap.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bu bana ikinci ödül verişimiz.
Evet.
İkinci ödül.
Evet,
Ha,